Numaralanmış yerlerden hangisine soru işareti konmaz? Soru işareti soru anlamı taşıyan kelimelerin ve cümlelerin sonuna konur. Soru işaretinden sonra büyük harfle başlanır. Dolayısıyla nasıl bulacaktı soru işareti koyabiliriz. Yoksa beğenmeyecek miydi? Büyük harfle devam ettiği için soru işareti koyabiliriz. Neden daha gelmedi yanıma? Büyük harfle devam etti ve neden diye sorduğu için soru işareti koyabiliriz. Sürpriz mi yapmak istiyordu? Yine soru anlamı taşıdığı için son boşluğa da soru işareti koyabiliriz. Acaba beğenecek mi demiş ve soru anlamıyla tamamlanmış fakat küçük harfle devam etmiş. Yani cümle iki soru barındıran bir sıralı cümle. Yani ikinci boşluğa virgül koyup üçüncüdeki soru işaretiyle bitirebiliriz. Dolayısıyla buraya soru işareti değil virgül konmalı. Doğru cevap B'dir. Hangisinden söz edilmektedir diye soruluyor. Tanzimattan beri süregelen kibar tabakadaki maddi çöküşü anlatan bir sanatçı, Kırmızı ve Siyah, Eski Resimler ve Eve Düşen Yıldırım isimli eserler verilmiş. Bu sanatçımız Nahit Sırrı Örük'tür. Sultan Hamit Düşerken, Eve Düşen Yıldırım romanlarındandır. Kırmızı ve Siyah Sanatkarlar ve Eski Resimler hikayelerindendir. Buradan cevaba ulaşırız. Ercüment Ekrem Talu, Tanzimat ikinci dönem sanatçılarımızdan olan Recaizade Mahmut Ekrem'in oğludur. Ercüment Ekrem Talu da Teravihten Sahur'a, Sevgiliye Masallar, Kız Ali gibi hikayeler vardır. Sait Faik Abasıyanık, Çehov tarzı hikayenin önemli temsilcisidir. Semaver Sarnıç Şahmerdan gibi eserlerin yazarıdır. Sabahattin Ali toplumcu gerçekçi bir yazarımızdır. Değirmen, Kağnı, Sırça Köşk, Yeni Dünya gibi eserlerin yazarıdır. Mahmut Yesari yine Çulluk, Çoban Yıldızı, Pervin Abla gibi eserlerin yazarıdır. Doğru cevap E seçeneğidir. Hangisinde yüklemden önceki kelimelerin tamamı nesne grubunu oluşturmaktadır diye soruluyor. Cümlelerimizi inceleyelim. Nesne, yüklemde yapılan işten etkilenen ögedir. İkinci cümleden başlayalım. Onu oluşturan ögeler gelmiş diyor. Burası özne olduğu için demek ki nesne değil, tamamı öznemiz var. Orta Asya bozkırındaki göçebe yaşamından süzülerek gelmiş. Burası zarf tümlecimiz. Günümüze gelmiş. Burası dolayı tümlecimiz. Birçok öge barındırmakta. Eleyelim. Türk mutfağı muhteşem bir mutfak denilmiş. Özne yüklemden oluşuyor. Nesne yok. Zengin eski tarihi boyunca çok farklı kültürlerden etkilenmiş. Onları etkisi altına almış. Etkilenmiş ve etkisi altına almış iki yüklemli olduğunu görüyoruz. Bu da cevap olamaz. Neyden? Kültürlerden etkilenmiş. Burası dolayı tümleç zaten. Son cümleye baktığımız zaman sürdürüyor. Kültürler birleşkesi olan Türk mutfağı sürdürüyor. Burası öznemiz. Demek ki yüklemden önce özne de var. Bu da cevap olamaz. Bire bakalım. Türk mutfağının dünyanın en eski, en iyi mutfakları arasında sayıldığını biliyoruz. Biliyoruz yüklem. Neyi biliyoruz?
Türk mutfağının dünyanın en eski, en iyi mutfaklar arasında sayıldığını biliyoruz. Burası da nesne. Bir sıfat fiil grubu nesne görevinde kullanılmış. Yüklemimizin önündeki tüm kelimeler nesneyi oluşturuyor. Doğru cevap A seçeneğidir. Boşluğa hangisi getirilmelidir? Tanzimat döneminde eskinin temsilcisi sayılmasına rağmen batılı tarzda şiirler yazan, orta bir yol takip eder. Üslupta eskiyi savunan şair, Türk edebiyatının kökten değil kısmen modernleşmesini savunur. Tarzın başarılı örneklerini verir denilmiş. Ziya Paşa halk divan ikilemi yaşayan bir sanatçıdır. Direktör Ali Bey, Seyahat Jurnali'nin yazarıdır. Abdülhamit Tarhan yeninin taraftarıdır. Namık Kemal'de böyle bir ikilem yoktur. Namık Kemal Osmanlıcı hüviyetine sahiptir. Toplumcu hüviyete sahiptir. Muallim Naci ise eskiyen tartışmasında eskiden yana tavır aldığı düşünülen bir sanatçı olmasına rağmen orta bir yol takip etmiştir. Eskiyi savunmuştur fakat yeniyi de modernleşmeyi de reddetmemiştir diyebiliriz. Dolayısıyla boşluğa Muallim Naci getirilmeli. Doğru cevap B'dir. Anlatım bozukluğunun sebebi hangisidir diye soruluyor. Yapılan araştırmalar paranın her dönemde ve her devirde çok büyük bir güç kaynağı olduğunu göstermektedir cümlesine baktığımız zaman her dönemde ve her devirde ifadelerinin aynı anlamsal bağı kurduğunu görüyoruz. Demek ki bunlardan birinin kullanılması yeterlidir. Çünkü ikisi de aynı anlamsal bağı vermekte. Bu da bizi gereksiz sözcük kullanılmasına götürür. Doğru cevap A seçeneğidir. Hangisinde yazım yanlışı yoktur diye sorulmakta. Özel isimler büyük harfle başlar. Oregon Eyalet Üniversitesi doğru yazılmıştır. Fakat burada çekim eki ayrılmaması gerekir çünkü bu bir kurum adıdır. Kehribar taşı diyor. Taş olduğu için ikinci kelime ayrı yazılması gerekirdi. 100 milyon derken milyonun özel bir isim olduğunu söyleyemeyiz. Bir sayının adıdır. M küçük olmalıydı. Diğer derken diğer olmalıydı. Yumuşak G ile diğer, değişle olmalıydı. Kratase jeolojik döneminden derken devir dönem çağ isimleri büyük harfle yazıldığından özel isim kabul edilmekte. Bu yazım kullanım doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir. Söz edilen eser hangisidir diye soruluyor. Feride bir subayın kızı, küçük yaşta anası babası ölüyor. Teyzesinin korumasıyla Notre Dame Sion Fransız Yatılı Okulu'nda okuyor. Yaz tatillerini teyzesinin yanında köşkünde geçiriyor. Teyzesinin oğlu Kamuran yakışıklı, sarışın bir delikanlı. Zamanla birbirlerini seviyorlar, nişanlanıyorlar. Düğün günü Feride aldığı bir mektuptan sonra her şeyi yüzüstü bırakıp kaçıyor. Öğretmen Feride'nin Anadolu macerasının anlatıldığı bir roman ortaya konulmaya çalışılmış. Feride ve Kamuran tipleri, kahramanları bizi Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanına götürmekte. Yaban romanında Yakup Kadri Karaosmanoğlu Ahmet Celal karakteriyle Aydın Halk kopukluğunu aktarmakta. Handan Halide Edip Adıvar'ın Handan isimli romanından Handan isimli kahramanın psikolojik eğilimlerinin aktarıldığı bir roman olarak görülmeli. İstanbul'un İç Yüzü Refik Halit Karay'ın romanlarından bir tanesi. 2. Abdülhamit devrinden Birinci Dünya Savaşı'na kadarki dönemin siyasi sosyal olaylarını aktaran bir eser. Fatih Harbiye'de Doğu-Batı karşılaştırması yapan Peyami Safa'nın romanı. Doğru cevap A seçeneğidir. Anlatım bozukluğu hangisiyle giderilebilir diye soruluyor. Alın yazım yeni yazılmış, okuyucuyla yeni buluşmuş olan Can Kurtaran adlı birbirinden ilginç ve güzel öykülerin bulunduğu bir kitabın içinde yer alan en güzel öykülerden biridir denilmiş. Dikkat ederseniz bir bozukluk görülmüyor burada. Fakat şurada şöyle bir hususiyet var. Yeni yazılmış olan ve yeni buluşmuş olan derken yeni yazılmış Can Kurtaran adlı birbirinden ilginç güzel öyküler, okuyucuyla yeni buluşmuş Can Kurtaran adlı birbirinden ilginç güzel öyküler desek daha güzel olacak. Yani olan kelimesinin kullanımı cümleye bir destek artı destek katmıyor. Çıkardığımız zaman herhangi bir değişme de olmuyor. Demek ki bu yardımcı eylem gereksiz kullanılmış. Olan kelimesini atarsak cümle daha duru olur. Bu nedenle doğru cevap D seçeneğidir. Cümlede kaç yazım yanlışı vardır diye soruluyor. Çin özel isimdir, çekim eki ayrı yazılmıştır, doğru görünüyor. Uzay bilimi bilimdir, anlamını koruduğu için ayrı yazılmalıydı. Birinci yanlışımız burası. Konusundaki iddialı gündemi. İddialı, konusundaki iddialı gündem. Bu sıfat yapan ki'dir, bitişik olmalıydı. İkinci yanlışımız. İddialı değil, iddialı olmalıydı. Üçüncü yanlışımız. 2021'de de devam ediyor. İnsansız bir uzay roketi. Uzay küçük olmalıydı. Dördüncü yanlışımız. Şubat ayında demiş. Şubat özel isim değildir çünkü tarihi belli değildir. Küçük olmalıydı. İnecek ve Mars'ta demesi gerekirdi. Sertleşme olmalıydı. Bu da bizim için altıncı yanlış olarak karşımıza çıkıyor. Doğru cevap 6 yanlış D seçeneğidir. Eserlerin ortak özelliği hangisidir diye sorulmakta. Bir Serencam Rahmet ve Milli Savaş hikayeleri verilmiş. Bunlar hikayedir. Bunlar Yakup Kadri'ye aittir. Yani roman türünde değildir. Hikaye türündedir bunlar. Bir Serencam ve Milli Savaş hikayelerinde milli mücadele dönemi anlatılırken Rahmet'te bireysel konular anlatılır. İçerikleri farklıdır. Yakup Kadri Maupassant tarzı temsilcidir. Bunlar Yakup Kadri'ye aittir. E'yi de eliyoruz. Roman olmadıklarını da söyledik zaten. Hikaye olduklarını söyledik ortak özellikler olarak. Doğru cevap B'dir. Cümlenin öge dizilişi hangisinde verilmiştir? Bu birbirinden sürükleyici romanlarda ben ve benim gibi kitap kurtları daima kendimizi bulurduk. Kendimizi bulmak, kendini bulmak birleşme temayülü gösteren bir kullanım içerisinde yüklemdir. Kim kendini buluyor? Bu birbirinden sürükleyici romanlarda kendini buluyor. Ben ve benim gibi kitap kurtları kendini buluyor. Burası öznedir. Nerede kendimizi buluyoruz? Romanlarda. Burası dolaylı tümleçtir. Ne zaman? Her zaman kendimizi buluyoruz. Daima zarf tümlecidir. Dolaylı tümleç.
Özne, zarf tümleci, yüklem şeklinde sıralanması gerekiyor. Doğru cevap C'dir. Noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diye soruluyor. Bir gün bir evi saray yavrusu desem daha iyi olur. Temizlemeye gittim, cümle tamamlanmış, nokta konulmuş. Nokta düzgün görünmekte. Ara sözün başına sonuna kısa çizgi konulmuş. Kısa çizgi doğru görünmekte. Esasında ev temizliği sevdiğim bir şey değil. Annemden ötürü temizlikten nefret ettim hep demiş. Cümle tamamlanmış, nokta doğru görünmekte. Yo demiş. Duygu yoğunluğunu ifade etmiş. Seslenme bildirmiş. Büyük harfle devam etmiş. Ünlem doğru görünmekte. Suçlamak için demiyorum. Biraz sonra anlatacağım nedenini demiş. Nokta koymuş, doğru görünmekte. Sıralı cümle ayırmak için virgül koymuş, doğru görünmekte. Dikkat ederseniz son cümlemizde virgülle sıralı cümleyi ayırmış. Bir önceki cümleye baktığımız zaman esasında ev temizliği sevdiğim bir şey değil birinci cümlemiz. Annemden ötürü temizlikten nefret ettim hep ikinci cümlemiz. İki cümleyi virgülle ayırmak yerine noktalı virgülle ayırmış. İşte burası da virgül olmalıydı. Noktalı virgül, virgül varsa eğer kullanılır. Cümlelerden birinde virgül olsaydı kullanabilirdik. Doğru cevap B'dir.